Evet, şu patik süsümü göstereceğim. Şu ortadan şimdi şöyle 27 tane zincir çektim. Şöyle zincirimi şöyle zincir çektim. Zinciri biliyorsunuz diye göstermedim. Üstüne doladım. Şöyle üçüncü deliğime şöyle trabzan ördüm. Bir tane daha ördüm. Pardon, bunu yapmayacaktım. Şimdi ikinci deliğime de iki trabzan örüyorum. Üçüncü zincirime de iki örüyorum. Dördüncü zincirime iki örüyorum. Her zincirimin bir tanesine ikişer batıyorum. Buraya biraz siyah örüyorum. Şöyle. Kaç zincirime ördüm? Siyah olunca sayamadım. 2, 4, 6, 8, 10. 10 tane siyah ördüm. Şimdi iki zincir çektim. Şu dibine şöyle battım. İki zincir çektim. Bir öndeki deliğime trabzan ördüm. Aynı deliğime iki tane trabzan ördüm. 1, 2, 3 zincir çektim. Tam tepesine battım. Üstüne doladım. Aynı zincirin içine iki tane trabzan ördüm. İki zincir çektim. Aynı deliğimin içine trabzanımı şöyle battım. Şimdi önden zincirimin birine battım. İkinci zincirime de battım. Burada iki zincir çektim. Doladım ve aynı zincirin, pardon, gri ile devam edecektim. Unuttum. Siyahla gidiyorum. Şu siyahı örünce griye devam edecektim arkadaşlar. Şu iki zinciri çekip de şuraya batınca gri rengime geçecektim. Unuttum. Pardon. Şöyle gri rengime geçiyorum. Şöyle iki zincir çekip Bir delik ilerisine şöyle gri örüyorum. 2 tane gri ördüm. 3 zincir çekip tam şuraya dibine batıyorum. Şunları çekeyim. Buna odaklansın. Şimdi doladım. Aynı deliğimin içine 2 tane gri ördüm. 2 zincir çektim. Bir arkasındaki zincirime batıyorum. Şu siyahı da içinde götürüyorum. 2 zincir çektim. Bir daha öndeki zincirimin bir tanesine 2 tane trabzan ördüm. 3 zincir çektim. Tam tepesine şöyle battım. Üstüne doladım. Tekrar aynı zincirimin içine 2 tane trabzan daha örüyorum. 2 zincir çektim. Bir delik ilerisine şöyle battım. 2 zincir çektim. Bir delik önüne şöyle 2 tane trabzan örüyorum. 3 zincir çekip şuraya batıyorum. Doladım. Aynı yere 2 tane trabzan örüyorum. 2 zincir çekip bir zincir ötesine batıyorum. Bir zincir daha atlıyorum. 2 zincir çekip bunları tekrarlıyorum. Kaç tane ördüm? 6 tane. Şimdi göstereceğim. Kaç tane ördük? Şöyle 3, 4. Bunu 6 tane, bu griyi 6 tane örüp geleyim. Şöyle 6 tane ördüm. Şimdi şunu kesiyorum grimi. Şurada birkaç zincirim fazla geldi ama olsun. Birini geri sökeyim.
Şöyle. Şimdi şurada dikecek siyahla dikeceğim. Biraz ip bıraktım. Siyahımı içinde getirmiştim. Orada bıraksam da orada koysam da olurdu. Oradan diksem de olurdu, fark etmez. Şöyle iğneme taktım. Şimdi şurayı şöyle yuvarlıyorum. Şöyle ortası oldu. Şöyle yuvarlıyorum. Şurayı ayarlayalım. Şöyle. Şöyle. Şunları da arkaya aldım. Şuradan şöyle birkaç yerden dikiyorum. Biraz sağlamlaşınca tam şu ayarlıyorum şöyle. Şöyle patikle beraber dikiyorum şurayı. Şöyle patiğime dikeceğim bunu. Siyah olunca bellisi olmuyor. Tam sağlam oluncaya kadar burayı dikebilirsiniz. Şöyle patiğimi. Ben bunu biraz daha sağlamlaştırırım.
Patiğim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz daha farklı da yapabilirsiniz. Başka patik süsü de yapabilirsiniz. Ben böyle bir şey düşündüm. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abonelik ücretsiz. Kanalıma abone olur, destek olursanız çok memnun olurum. Kanalımda çok fazla, çok değişik videolar var. Anahtarlıklar var. Çok farklı şeyler var. Bakabilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.